bizi alıkoyan İslam'a uymaktan, Allah'a yakınlaşmaktan alıkoyan şeylerden bir tanesi ne? Diziler. Ah o diziler var ya. Yaşlılar, beni yaşlılar hiç tanımıyor. Yaşlılar dizi izliyor, gençler bizi izliyor. Yaşlı amcalar nerede görse bizi ya, genç deyip geçiyorlar. Kimse YouTube'da vaaz videosu seyretmiyor. Hepsi oturmuş televizyonda 70'lik neyle beraber dizi izliyorlar. Onun karısı bunun kocasıyla, onun kızı bunun yeğeniyle. Bu dizileri seyrediyorlar, yaşlı amcalar. Üç defa acı gitmiş yaşlı amcalar. Bütün dizileri biliyorlar. Ama ilim meclislerini bilmiyorlar, sohbetleri bilmiyorlar. Ya bunlar seni Allah'tan alıkoyuyor. Bunlar seni güzel ahlaktan, Muhammed Aleyhisselam'a benzemekten alıkoyuyor. Görüyorsun, bozuyor seni. Ertesi gün camiye geliyor, caminin kapısına girinceye kadar gıybet dedikodu, gıybet dedikodu. Küfür, hakaret. Bak bozuyor, bu diziler seni bozuyor. Sen ilimle olsaydın bütün gece, gıybet dedikodu yapmazdın caminin kapısına gelinceye kadar İslam'ı konuşurdun. Akşam bir hocayı seyrettim. Şöyle şöyle söyledi, bizim burada bir eksiğimiz var. Bunu konuşurdum. Ama dizi izlediğin için, bizi izlemediğin için ilimden uzak kal. Bu olmaz. Bu olmaz. Bak, Muhammed Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifini getirdim. Bu akşama özel. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Allah'ın yaratmasını görüp durduğu halde, Allah'ın varlığından şüphe eden kimseye çok şaşarım. Ya bir gömleğin bile kendi kendine oluşamayacağını, bir telefonun bile kendi kendine oluşamayacağını bilen bir insan, bir ateist, yıldızların, güneşin, ayın, denizlerin, galaksilerin kendi kendine olacağını söylüyor. <laughs> Bu nasıl bir zeka seviyesi? Bu nasıl bir mantıktır? Üstündeki tişört kendi kendine olabilir mi diyorum? Mümkün değil diyor. Ya güneş kendi kendine mi oldu yani. Bu güneş. Oraya, o o hassas yere. Güneş ve ay bir hesab ile gitmektedir diyor Yasin suresinde Mevla -Tel. Hesapladık diyor. Biz bir hesap ile oraya koyduk, yörüngeye koyduk. Akıp gidiyorlar diyor. Ve sen diyorsun ki tesadüfi olarak oraya oturdu o güneş. Bunu nasıl düşünebilirsin? Muhammed Aleyhisselam diyor ki, şüphe eden kimseye şaşarım. İlk yaratılmayı bildiği halde, dirilmeyi inkar edene Şaşarım. Şimdi insanlardan bazıları da şöyle diyor. Tamam biz Müslümanız. Bizi Allah yarattı. Ama ikinci bir yaşanmış, dirilmeymiş. Bizi tekrar yok olmuşken birleştirecekmiş ve diriltecekmiş. Bu mantıklı değil hocam lütfen. Sana yazıklar olsun. Ya seni sıfırdan, yapışkan bir sudan yarattı Allah Teala. Pis, iğrenç, yapışkan bir su. Bir yerinde temas ettiğinde koşa koşa banyoya gidiyorsun, yıkanıyorsun. Sperm, meni. Biz sizi iğrenç, pis bir sudan yarattık diyor Allah Teala. Pis bir sudan yaratan Allah bizi yok ettikten sonra tekrardan acbü zenet denen o kemikten, o kuyruk sokumundaki kemik parçasından tekrar diriltemez mi yani? Bunu mu diyorsun? Basit bir örnek vereyim. İlk yaratmak mı? Bir şeyi ilk defa yapmak mı daha zordur? İkinci defa yapmak mı daha zordur? Her şeyi ilk defa yapmak en zorlandır. İkinci yapmak her zaman daha kolaydır. Olay daha pratikleşir. Pratikleşir. Olayı yapacak olan zat insan değildir. Allah Teala'dır. <laughs> Dolayısıyla bu şüphe edilecek bir şey değil. Allah için öldükten sonra dirilmek çok kolay. Devam ediyor Muhammed Aleyhisselam. Her gün ve gece ölüyor ve tekrar diriliyorken, yani uyuyup tekrar uyanıyorken, ölümden sonra tekrar dirilmeyi ve haşrı inkar edene. Şaşarım. Ölümden sonra nasıl tekrar dirilme olacak hocam ya? Ya arkadaşım, uyku ölümün yarasıdır diyor Muhammed Aleyhisselam. Uyuduğun zaman sen evin yansıta farkında değilsin. Yanında birileri konuşsa fıs, fıs fıs farkında değilsin. Ölümün yarası çünkü. Bu haldeyken bile Allah Teala uyan diyor, sabahleyin tak gözlerini açıyorsun, uyanıyorsun. Bak uyudun yani öldün sabahleyin tekrar Allah izin verdi ve dirildin. Bunu yapmaya muktedir olan Allah sana her gün bunu ispat ediyor. Seni uyuttuğum ve uyandırdığım gibi mahşer günü de uyandıracağım. Bir anda şıp diye. Ve başka bir hadis-i şerifte Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle müminlere kabir aleminden mahşer alemine kadarki zaman dilimi bir rüya kadar kısa gelecektir. Bir rüya kadar kısa. Bu kadar kısa. Ya sanki bir rüya gibi geçti ya. Yaşadık, öldük, sonra kıyamet kopmuş. Bak şimdi hesaba çıkıyoruz. Rüya gibi geçti. Çok hızlı. Geçecektir. Cennete ve oradaki nimetlere inandığı halde sadece aldanış yurdu olan bu dünya için koşuşturana şaşarım. Cennete inanıyorsun, ahirette hesap var diyorsun. Huzurlu, rahat, mutlu bir yer, hiçbir hastalığın olmayacağı bir, şey, bir yer, bir şeyleri kazanmak için çalışmak zorunda olmadığın bir yer. Bak Muhammed Aleyhisselam'ın cenneti anlattığı bir tane hadis-i şerif getirdim. Bu hadisten ona geçeceğim bak. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Cennet halkı kıyamet günü Adem'in suretinde olacaktır. Adem'in sureti en güzel suret demektir. Yaş 33 yaşında olacaktır. Erkekler ve kadınlar. Yaşımız ne olacak kardeşler? 33. Fiziksel olarak bu dünyada fiziğimizin en kuvvetli olduğu yaş 33'tür. Zirvedir. Dağın tepesidir. 33'ten sonra aşağı 34-35 aşağı doğru gidersin. Zirve 33'tür. Ruhani olarak kemal zirve ise 40'tır. Bu yüzden bütün peygamberler Allah 40 yaşında peygamberliği vermiştir. 2-3 peygamber hariç. Yusuf Aleyhisselam'a 25-30 yaşları, İsa Aleyhisselam'a 30 yaşında gibi. Diğer bütün peygamberleri 40'ta vermiştir. Bıyıkta olacaklar. Cennette bak, sakal yok. Ama ne var? Bıyık var. Bedenleri kılsız. Beden tıraşı yapıyoruz ya, temizliğimizi yapıyoruz ya kardeşler. Bu temizlik bize vaciptir. Haftada bir gün vücut temizliği yapmak zorundayız. En az bir kere yıkanmak zorundayız. Müslümanlar iki üç defa yıkanır. Ama en az bir kere yıkanmak Allah'ın kulu üzerindeki hakkıdır diyor Muhammed Aleyhisselam. Ama bedenlerimizi te temizlemek zorundayız. Bedenleri kılsız ve kara gözlü bir sima halinde haş edilirler. Gözler simsiyah, çok güzel bir sima halinde edilecekler cennette. Allah bize nasip etsin. Amin. Devam etti Muhammed Aleyhisselam. Sonra cennette bulunan bir ağacın yanına götürülürler ve ondan elbise giyinirler. Artık ne elbiseleri eskir ve ne de gençlikleri kaybolur. Bu bir müjde. Şimdi Muhammed Aleyhisselam diğer hadiste diyor ki: Siz bu cennete iman etmiş insanlarken hiçbir çalışmanız yok. Cenneti kazanmak adına hiçbir çalışmanız yok. Bütün mesainizi, bütün kuvvetinizi dünya işine vermişsiniz. Bütün koşturmanız burası için. Yani geçici olan için. Tamam koşturuyorsun, ediyorsun. Allah dengeyi istiyor zaten. Dünya için de çalış, ahiret için de çalış diyor. Fakat sen dengeyi kaybediyorsun. Hadis-i şerifin ilk kısmını kabul ediyorsun. Hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için çalışın. Yarın ölecekmiş gibi ahiret için, ahiret için çalışın. Bu Muhammed Aleyhisselam'ın bir sözüdür. Şimdi bizim Müslümanlar hadisin ilk kısmını dört elle sarılmış. Bunu kabul ediyor. Dört elle hadise sarılıyor. Hocam, peygamberimizin sözü var Aleyhisselatü Vesselam. Hiç ölmeyecekmiş gibi çalışıyoruz dünya diyor. Tamam güzel. Peki iki, hadisi devam ettir. Ben hadisin devamını bilmiyorum hocam. Ya hadisin ilk kısmını duyduysan ikinci kısmını da duymuşsundur. Niye devam ettirmiyorsun? O namaz kılmayanlar gibi. Namaza yaklaşmayınız. Yine ayeti cımızlamış. Namaza yaklaşmayın. Ve la takrabus salate. Namaza yaklaşmayın. Bak hocam Kur'an diyor. Namaza yaklaşmayın. Biz o yüzden namaz kılmayız diyor. Subhanallah devam etsene. Devamını oku. Bizim abilerimiz, amcalarımız, dedelerimiz devamını okumuyor. ayeti burada kesiyorlar. Öyle olur mu? Yani bir bir filmi yarısına kadar izlediğin zaman orada kesip bırakır mısın? Bir sonuna kadar gitmen lazım ya. Olayın sonunda ne oluyor? Bir anlayalım. Ayet-i kerimenin de tamamını getirmen lazım. Ve entum sukara. Sarhoş olduğunuz zaman aklınız başınızda değilken namaza yaklaşmayın. Allah böyle söylüyor. Sen en kısmı alıyorsun ve biz namaz kılmayız diyorsun. Kur'an söylüyor diyorsun. Bir de Kur'an'a iftira atıyor. Allah'tan kork. Böyle iş olmaz Müslüman kardeşim. Muhammed Aleyhisselam bununla uyarıyor ve hadisin son kısmı. Başlangıcının atılmış bir damla meni, sonunun da tiksindirici bir leş olduğunu bildiği halde kibirlenen ve övünen kimseye şaşarım. Senin başlangıcın bir sperma, iğrenç bir su. Senin başlangıcın bu. Ben çok güzelim, ben çok çekiciyim falan. Başlangıcın buyken neye kibirleniyorsun, neye gururlanıyorsun? Sorun ne? En sevdim, seni en çok ben sevdim diyen insanlar, talebelerin, sevenlerin seni kendi elleriyle alacaklar. O toprağa bırakacaklar. Bir saat Kur'an okuyacaklar, terk edecekler, gidecekler. Benim bu dünyada en sevdiğim iki tane insan var. Babacığımla anacığım, Allah onlara rahmet etsin. Amin. İkisini de ben kendi ellerimle toprağa koydum. Kur'an'larını, dualarını ben kendim yaptım. İnsan olarak daha çok sevdiğim kimse yok. Çünkü bugün İslam'a davet ediyorsam insanları, bugün Allah namına Kur'an ve hadisten bir şeyler okuyup insanların hayatlarını kurtarıyorsam, o iki insanın zorlaması yüzündendir. Beni birkaç ay zorladılar. Zarla zorla Kur'an kursuna gittim. Allah hocalarımdan razı olsun. O Kur'an'ın sevgisi, o hadislerin sevgisi kalbime bir girdi. Bu sefer dediler ki bu kadar da abartma, derinlere dalma oğlum. <laughs> Anam babam, Allah onlardan razı olsun. Bu sefer de fazla, her zaman böyledir. Bak Allah yoluna girmek için seni önce bir sevk ederler. Allah yoluna girince de bu sefer derler ki fazla derinlere dalma. Ya Kur'an'ın derinine dalmak istemez misin Kur'an'ın derinine dalmak ya? Bak bu öyle bir hazine ki derine daldıkça daha fazla altın ve inci çıkartma ihtimalim var. İnciler suyun üstünde yüzer mi? Suyun üstünde yüzen altın gördünüz mü kardeşler? İnciler, altınlar, elmaslar hep diptedir. İneceksin, dalacaksın. Kumara dalmak gırla, içkiye dalmak, gırla, her şey serbest ama Kur'an'a dalmak deyince fazla derine dalma. Böyle bir şey var mı? Öyle bizimle konuştular, eğlendiler ama beni onlar sevk etti. Birkaç ay içinde kalbime Kur'an ve sünnet sevgisi girdi. Sonra ben olayın üstüne yoğunlaşmaya başladım. Bugün binlerce insanın hayatını kurtarmak nasip oldu elhamdülillah. Dua edin, yüz binler, milyonlarca insanın hayatını kurtarabilelim.